Süper Lig on ikinci haftadayız. Uğur Hocam, hadi başlayalım. Gol Booster.
Trabzonspor'dan Onuachu ve Ankaragücü'nün Ali Sowe ilk akla gelen isimler. Beşiktaş'tan Cenk Tosun mutlaka kadrolarda bulunmalı. Yine Kasımpaşa'dan Engoy ve Pendikspor'da Erencan gol booster için güzel sürprizler.
Performans Booster.
Galatasaray'dan Zaha ve Fenerbahçe'den Tadic ilk akla gelen isimler. Alanyaspor'dan Novais ve Trabzonspor'dan Pepe güzel alternatifler.
Asist Booster.
Bu hafta asist beklediğim oyuncular Fenerbahçe'den Szymański, Trabzonspor'dan Edin Visca, yine Sivasspor'da Samu Saiz bütün duran topları kullanıyor ki asist booster için önemli seçenekler.
Duvar Booster.
Bu hafta kalesini gole kapatmasını beklediğim iki takım Trabzonspor veya Çaykur Rizespor. Bu yüzden Uğurcan veya Gökhan Akkan duvar booster için kullanılabilir.
Ve Fair Play Booster.
Bu hafta Adana Demirspor Fenerbahçe müsabakasından Belhanda'yı düşünenler Fair Play Booster için Belhanda'yı kullanabilir.